Karşımızdaki örgütler gördüğümüz yapılarından ibaret olmayabilir. Ancak şunu da bilsinler, Türkiye'de göründüğünden ibaret değildir. Bizim arkamızda da binlerce yıllık devlet geleneğimiz var. Bunu da böyle bilmeleri lazım. Cumhurbaşkanlığı forsumuzdaki her bir yıldız işte bu geleneğin sembolüdür. Bizim arkamızda 1400 yıllık bir medeniyet birikimi var. Doğduğumuzda hatırlayın, kulağımıza okunan ezan, öldüğümüzde arkamızdan okunan salaya kadar hayatımızın her anını mensubu bulunduğumuz medeniyet şekillendiriyor. Coğrafyamızdaki 1000 yıllık geçmişimizin tek bir anını gösteremezsiniz ki mücadelesiz geçsin. Asla. Ve 15 Temmuz'da adeta patlayan bir yanardağ gibi geceyi aydınlatan ruh bir anda ortaya çıkmış değildir. Gerisinde işte böyle muhteşem bir arka plan var. Ne diyor şair biliyor musunuz? Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider. Biz dirileri şerefli, ölüleri şanlı Türk milleti olarak coğrafyamızın, bölgemizin, dünyanın geleceğine talibiz. Bizi ne terör örgütlerinin alçakça saldırıları, ne onları kullanan güçlerin sinsi oyunları çökertebilir. Biz işte bu ruhu, bu inancı, bu iddiayı kaybettiğimiz gün biteriz. Bunu iyi görelim. Allah'ın izniyle o gün asla gelmeyecek. Gerekirse bir ölecek ama bin dirileceğiz. Kardeşlerim, ölümü ölümle korkutarak yolumuza devam edeceğiz.
Kalbimizden inancı, yüreğimizden cesareti, bileğimizden gücü, sırtımızdan teri hiç eksik etmeden durmaksızın çalışacağız. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bununla birlikte bazıları ne diyor? Israrla. Hale bak ya. Kontrollü darbe. Milletimizin bu şanlı direnişine kara çalmaya çalışıyorlar. Ya bu terbiyesizliktir be. Bu ahlaksızlıktır be. Doğru. Doğru. O gece 23.15 havalimanına iniyor. Atatürk Havalimanı'na. Ve benim İstanbul Havalimanı'nda on binlerce kardeşim orada. Tanklar VIP'nin önünde. Ve geliyor bu tanklar orada duruyor ya, dışarı çıkamıyor bu beyefendi. Önce korkuyor. Ve gidiyorlar, görüşüyorlar. Görüşmeyi yaptıktan sonra tankların koruması altında bu Kılıçdaroğlu denilen zat oradan çıkıp Bakırköy Belediyesi'ne gidiyor. Ve biz Yeni Kapı buluşmasına bu beyefendiyi de davet ettik. Bilseydim etmezdim. Bunları tabii sonradan öğreniyoruz. Ve önce davetime olumsuz cevap verdi. Olumsuz. Son anda cumartesi Yeni Kapı, cuma günü gelebileceğini bildirdiler. Fakat Yeni Kapı ruhundan da hiçbir şey alamamış ki ne dedi? Kontrollü darbedir dedi. Yahu insan utanır utanır. Bu 250 şehidimize saygısızlıktır, hakarettir. 2193 gazimize saygısızlıktır, hakarettir. Bu millete saygısızlıktır, hakarettir. Bunu nasıl söylüyorsun? Bu millet senin gibi ürkek, korkak değil. Bu milletin yüreği var, yüreği. O yürek sende yok.
Bu mücadele ödleklerin mücadelesi değildir. Vandalların mücadelesi değildir. Dikkat ederseniz bu sözü iki kesim ısrarla kullanıyor. Birincisi FETÖ'cüler ve onları destekleyen yabancılar kullanıyor. Yaptıkları ihanet karşısında milletimizin verdiği tepki sebebiyle FETÖ'cüler hayatları boyunca her yaptıkları gibi bu defada inkar yoluna, takiye yoluna başvuruyorlar. İkincisi ise ana muhalefet partisinin başındaki zat bunu yapıyor. Tabii insan 15 Temmuz gecesi işte az önce ifade ettiğim darbecilerin kontrolü altında çıkıp Bakırköy'de güvenli bir makama gider, çay kahve içerek televizyondan olayları takip edince böyle bir hisse kapılır. Halbuki o gece sokaklarda, meydanlarda, havalimanlarında, köprülerde, darbecilerin harekete geçme ihtimali olan her yerde canları pahasına mücadele edenlerin gördükleri, yaşadıkları, hissettikleri bambaşkadır. Şimdi de Meclis Araştırma Komisyonu'nun raporunu bahane ederek darbecilerle aynı çizgide yürüttüğü politikayı gizlemeye, saklamaya çalışıyor. 15 Temmuz gecesi mecliste aslanlar gibi darbecilere karşı duran, gerçekten ülkesinin, milletinin, demokrasinin safında yer alan CHP'lileri tenzih ederek söylüyorum. 15 Temmuz kontrollü bir darbe değildi. Ama CHP'nin başındaki bu zat kesinlikle kontrollü bir şekilde oraya getirilmiştir ve ilk günden beri de kendisini oraya oturtanlara sadakatle hizmetini sürdürmektedir.